Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem kolay hem gösterişli hem de şöyle bir günde bitebilecek bir iğne oyası modeli yapımı anlatacağım arkadaşlar. Evet, modelimiz çok güzel, çok kibar, böyle nazik bir model. Bu modeli ister kendinize, ister çocuklarınıza, isterseniz örüp satmaya yapabileceğiniz gerçekten çok tatlı bir model diyebilirim. İster benim gibi böyle sade yazmaya, isterseniz de desenli yazmalara yapabileceğiniz bir model. Evet, ilk kez bu video ile kanalımı ziyaret ediyorsanız da kanalıma ücretsiz bir şekilde destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır arkadaşlar. Kısacık da hatırlatmamı yaptıktan sonra evet, ip ayarına geçmek istiyorum. Hemen benim gördüğünüz gibi sade buğday renkli bir yazmam var. Hemen alt taban olarak kendi aynı renginden bir renk kullanacağız. Çiçeklerin renginde arkadaşlar şöyle bir tarçın renginin açığı, şöyle bir yeşil kullanacağım. Şöyle bir kahve kullanacağım ve şöyle bir de sarım var. Bunlarla harika bir model bizleri bekliyor arkadaşlar. Hadi o zaman Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapımına başlayalım. Evet. Modelimize öncelikle zürafa ile devam edeceğiz arkadaşlar. Zürafasını nasıl yapıyoruz modelimizin? Her zaman önden hazırlardım. Biraz hazırladım. Biraz da sizlerle yapmak istedim. Şöyle zürafayı ben geriye doğru kıvırıyorum. Sizler isterseniz öne doğru da kıvırabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Hemen yanından şöyle fazla aralık vermeden iğnemi bu şekilde girdirip iki dolayıp çekiyorum. Hemen bir diğer yanından iki dolayıp çekiyorum. Hemen bir diğer yanından şöyle iki dolayıp çekiyoruz. Bu şekilde zürafamızı da yapmış olduk. Gördüğünüz gibi inci gibi diziliyor. Şimdi aynı renkte ipimi iğneme takıp geliyorum. Aynı renkte ipimi iğneme taktım. En başa sabitledim. Şimdi bu sabitlediğimiz yere hemen yan tarafındaki zürafaya bir adet zürafa yapıyoruz.
Yapmış olduğum zürafama geri dönüyorum. Bu şekilde. Şimdi 3 tane orta boy pırpır yapacağız. Yani pırpırlarımız ne çok büyük olacak ne çok küçük olacak. Şöyle 3 adet aynı ayarda pırpır yapacağız. Evet, hemen yandaki zürafama geçiş yapıyorum ve yandaki zürafama geçiş yaptım. Yandaki zürafama tekrardan geçiş yaptım. Son yapmış olduğum zürafama tekrardan geriye dönüyorum. Aynı boylarda tekrardan 3 tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. Hemen ikinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımızı yaptık. Hemen yandaki tekrardan zürafama geçişimizi yaptım. Tekrardan şöyle üçüncü zürafama tekrardan geçişimi yaptım. 1, 2, 3 zürafaya bu şekilde tekrardan zürafa yapıyoruz. Son yapmış olduğumuz zürafanın içerisine tekrardan geri dönüyoruz. Bu şekilde 3 tane pırpırlarımı yapıyorum. Burada dikkat edilmesi gereken husus, pırpırlarımızın hep aynı boyda olması gerekiyor arkadaşlar. Alt zemin yazmamızın bu şekilde ilerliyor. Dediğim gibi çok kolay.
Şöyle hemen birlikte bir tane daha yapalım. Daha sonra ben kamera arkasında devam edeyim. Sizler de yeteri kadar yapın. Dediğim gibi ister sade yazmalara, isterseniz desenli yazmalarınıza uygulayabileceğiniz hem kolay hem gösterişli, kibar, böyle kibar model sevenler mutlaka bu modeli yapsın derim. Çünkü gerçekten çok hoş duran bir model. Evet, ben sizlerle birlikte bir tane daha yaptım. Dediğim gibi modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Alt zeminimiz bu şekilde hem kibar hem kolay hem de çok düzgün duran bir model arkadaşlar. Evet, ben devam edeyim. Sizler de yapın. Daha sonra renkli ipimizin birini iğnemize takıp tekrardan görüşelim. Ben bu şekilde ipim bitene kadar yaptım. Şimdi renkli ipimi iğneme taktım. Şöyle şu iki tane üçlü pırpırımız var. O pırpırın sol tarafından, pardon sağ tarafından arkadaşlar, soldan da fark etmez, sağdan da fark etmez. Şu ilk pırpırıma ipimizi sabitliyorum. Evet, ipimi sabitledim. Şimdi soldaki pırpırımı köprü yapıyoruz. Şöyle köprümüz çok yakın olsun. Hemen buraya 3 tane minik pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Ve de Üçüncü pırpırımı yaptım. Şimdi şu pırpırımın içerisine bir kez daha sık iğne yapmak istiyorum. İpimi temizlemek için arkadaşlar. Evet, sıkıca çektim ve ipimi burada artık keseceğim. Diğer renkteki ipimi takıp geliyorum. Diğer renkteki ipimi taktım. Hemen şu ortadaki pırpırı bırakıp diğer pırpırıma ipimizi sabitliyoruz. Evet. Diğer pırpırın ilk olanına köprümüzü yapıyoruz. Yapmış olduğumuz köprümüzün içerisine girip düğümümüzü attık bu şekil. Hemen 3 adet minik pırpırımızı yapıyoruz. Aynı yerin içerisine ikinci ve de üçüncü minik pırpırımızı yaptık. Şimdi burada ipimizi dibinden kesiyoruz. Diğer renkteki ipime geçeceğim. Diğer renkli ipimi aldım. Hemen ortadaki pırpırımızı bırakıyoruz. Diğer yanındaki pırpırıma ipimi sabitliyorum. Bir diğer pırpırın ilk olanına köprümüzü yapıyoruz bu şekilde. Arasının ipini ayarlayın arkadaşlar. Şöyle kısacık bir geçiş yaptık. Hemen yapmış olduğum köprünün içerisine geri dönüyorum. 3 tane küçük pırpırımızı yapıyoruz. Birinci pırpırım, İkinci pırpırım. Bu da üçüncü pırpırım. Çok hoş oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi hem çok kolay hem çok gösterişli, ben buradayım diyen bir model. Hemen dipten ipimi kesiyorum. Sıradaki rengimi tekrardan baştakini yapacağım. Bu şekilde renk aralığını yapacağız. Şimdi ben sarı rengimi takıp geliyorum iğneme. Ben modelimi bitirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok kibar, ben buradayım diyen şahane bir model oldu. Evet, ben çok beğendim. Hem de çok kolay, dediğim gibi çıtı pıtı şahane mi şahane bir model halini aldı. Dediğim gibi bir günde bitirebileceğiniz bir model bu. Hem kibar hem güzel hem de sade renk yazmaları olsun, böyle çiçekli yazmalar olsun, karışık desenli yazmalar olsun, yakışacak muhteşem bir model oldu. Evet sevgili takipçilerim, fiyat sorarsanız da arkadaşlar sadece el emeği ben olsam bu modeli 250-300 TL arasında bir fiyat belirlerdim. Hani 250'ye de rahatlıkla yapılabilecek bir model. Tabi el emeğinin fiyatı olmaz, değeri olmaz arkadaşlar. Fakat sizlerden gelen sorular oluyor. Bazı takipçilerim soruyor. O yüzden onu da söylemek istedim. Yani yazması karşıdan 250 TL'ye yapılacak muhteşem modellerden bir tanesi de bu diyebilirim. Evet, bugünlük de modelimiz bu olsun istedim. Hem kolay hem gösterişli hem de kibar. Sizi yormayacak bir model. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. İlk defa da beni bu videoyla kanalımı ziyaret ediyorsanız da kanalıma destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğimiz bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Destek olan videolarımı beğenip özellikle yorum yapan, kendi sosyal medya hesaplarından paylaşan herkese de sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Yeni videolarımızda, yeni modellerimizde tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.